Allah'ım. Hiç olmazsa doğum günümde sarılabilseydim anneme. Çok özledim onu.
Bugün Gonca'nın doğum günü. Kızımız 25 yaşına girdi gülümse. Ben seni o kadar çok özledim ki.
Baba.
Günaydın güzel kızım. Güzel yaşların olsun.
İnşallah babacığım, hep beraber inşallah.
Baba,
Canım.
annemi gördüm yine rüyamda. Yine gül tarlası içindeydi.
Keşke ben de görebilsem ama bak. Şimdi böyle hüzünlenme, bugün senin doğum günün çünkü.
Yine sarılmak istedim ama tam o sıra açtım gözümü. Kavuşamadım anneme.
Vardır vakti. Bak şimdi kahvaltı zamanı, tamam mı? Hadi, hadi gel otur bakalım.
Oo, baba elinden kahvaltı.
Aynen öyle.
İşte en güzel doğum günü hediyesi bu.
<laughs>
Simitler de sıcacık.
Fırından.
Al.
Teşekkürler. Atıyorum şekerini.
Hı hı.
Hop.
Teşekkür ederim. Her doğum günümde yapıyorsun bunu. Hiç de unutmuyorsun.
Nasıl unutabilirim ki? Hı?
Hem analık hem babalık ettin bana. Hakkını nasıl öderim?
Sen sabah sabah beni ağlatmaya mı çalışıyorsun? Ha? Hadi bakalım. Hadi saldır, saldır.
Tamam, anlaşıldı. İyi çevirdin yine lafı, tamam. O zaman şu menemenin tadına bakayım bari. Soğumasın.
Of of.
Hmm. Hmm. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. 25 yaş çok güzelmiş ya. Bundan sonra her sabah var mı böyle kahvaltı babacığım?
Her sabah mı?
Hı hı.
Hayır. Sadece doğum günü sabahları. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yukarıdan inerken yüzün asıktı. Dedim ki eyvah. Hazırladığım her şey heba olacak gidecek. Çok korktum.
Olur mu hiç baba? Kaçar mı hiç? Kaçar mı böyle kahvaltı? <laughs> Şu börekten de alayım. Oh, peynirli değil mi?
Ah işte şöyle ya. Oh be.
Hmm. <laughs>
Emin misin Fatma Ana?
He, Gülümser öyle istedi. Gonca 25'ine varınca dedi. Gün boyun vakit tamam.
Bak, bu işin dönüşü mönüşü yok.
Ha.
Bir anda bu tapuları önüne koyunca kızın kafası allak bullak olacak.
He, su karışmadan bulanmadan denize kavuşur mu hiç?
Kavuşmaz tabii canım. Karar senin Fatma Ana. Rahmetli Gülümser'in kızı. Gonca Aydın.
Her şeyi ona devredeceksin, doğru mu?
Doğrudur. Ama öyle hemencecik değil. Benim şartım var.
Nasıl bir şartmış bu?
Onu da böyle bir kendisi bir kalkıp geliversin de yüzüne yüzüne diyen ben onu.
Neyse bir bakalım bir. Gonca Aydın numarasını bulabilecek miyiz?
Tamam.
Tahir amca, Gonca.
Günaydın.
Ha, günaydın.
Günaydın.
Hayırdır Arda, bu ne telaş? Mahkemeye mi geç kaldın? <laughs>
Yok ya, annemler memlekete gitti. Hem evi hem işi idare edeyim derken hiçbirine yetişemiyorum ya. Gonca doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bu arada Tahir amca, yani eğer müsaadeniz olursa biz Zeynep'le Gonca'ya ufak bir doğum günü kutlaması yapmak istiyoruz. Yani Zeynep bunun sürpriz olmasını istedi aslında ama ben dayanamadım. Yine de size bir sormak istedim.
Eyvallah yani Gonca ne derse o tabii ki yani.
O zaman başka bir planımız yoksa gideyim mi?
Ya ben başıma gelecekleri bildiğim için sabahtan yapmıştım doğum günü partisini. <laughs> Neyse sen bak keyfine.
Ya.
O zaman arıyorum Zeynep'i. Süper. Tamam, ben şimdi bunu organize edeyim. Yani öğleden sonra falan sana haber vermiş olurum. Tahir amca tekrar teşekkür ederim. Yani sağ olun, benden bir arzunuz, dileğiniz.
Canına sağlığı evlat.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arda var ya çok çalışkan, iyi çocuk ha. Bak okudu, avukat oldu. Ailesini de hiç ihmal etmedi. Helal olsun.
Öyledir Arda. Ha, baba. Bugün projem geçerse benim de sana bir sürprizim var.
Yine araba meselesi mi?
Hı hı. Proje geçerse maaş da artar. Kredi çekebilirim. Hı? Senin o istediğin lacivert yakışıklı vardı ya.
Deme. Lacivert deme ne olursun.
Dedim bile dedim.
Lacivert deme. Hayır hayır. Bak. Sen işini gücünü toparla. Paranı kazan. Öyle çarçur etme, tamam mı? Tamam var işte araba. Ben araba falan istemiyorum ki.
Ya aslında zaten maaşla para bir yana da benim için asıl önemli olan şey projem.
Ha?
Baba yani kaç yıllık hayalim. Bugün bir de doğum günüm. Allah'ım inşallah çok güzel haberler gelir projeden.
Hadi inşallah. Hadi geç.
Baba yakışıklı geliyor.
Of.
<laughs>
Tamam haydi. Toprak! Toprak! Ya işçiler bakıma girmiyormuş. Ödemenin hepsini önden istiyorlarmış.
Güneş yükseliyor. Sıcağa kalmayalım. Yarına sarkar iş. Sarkmasın. Koş.
Haydi.
Koş koş koş.
Hep o rüya geliyor aklıma.
Gelmez mi? En güzel yüz anne yüzüdür derler.
Ayrılıp gitti o gece, hastaneden dönmedi. O kara gece. Unutamıyorum. Rüyamda anneme bir sarılabilsem sanki o gecenin karanlığından kurtulacakmışım gibi geliyor ama olmuyor.
Annen sana hamile kaldığında sen yaşlardaydın.
Daha 25 yaşındaymış değil mi?
Zor bir doğumdu. 5 yaşına kadar da seni dizinin dibinden ayırmadı. Gonca gülüm diye severdi seni.
Canım benim. Canım.
Bana derdi ki, Gonca gülümüzün üstüne bereketli yağmurlar yağacak. Büyüyecek, ayakları toprağa sağlam basacak. Okuyacak, iş sahibi olacak. Herkes de güzel kızımızın neye kadir olduğunu görecek.
Zaten bütün çabam da bu baba. Annemi, seni, ikinizi de gururlandırmak. Size layık olmak.
Oldun zaten güzel kızım. Seninle gurur duyuyorum ben. Senin için ferah olsun. Yolunda hep açık olur inşallah.
İnşallah.